Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün Kahraman Marşı KVK'sı minik taktiklerini konuşacağız hep beraber. Biliyorsunuz benim iki tane minik taktikler videom var. Bu da Kahraman Marşı'nın minik taktikler, ufak hileler videosu olsun istedim. Kahraman Marşı KVK'sında bize avantaj sağlayacak ufak hileleri anlatmaya çalışacağım. Sizler de kendi ufak hilelerinizi, minik taktiklerinizi yazarsanız güzel olur yorumlara. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için like atıp abone olursanız da sevinirim. Kahraman Marşı bizim AP'mizle alakalı bir oyun. Bakın günlük 500 AP bir tane bize Lilith veriyor. Biz bu AP'yi hiçbir zaman hemen açmıyoruz. Oyuna uyandığımız gibi girdiğimiz zaman barbar kesmiyoruz. Kale burçları görevlerine göre ilerliyoruz. Ben kale burcu görevlerini yaptım ama burada barbar kes görevi 5 tane barbar kesmek 114'teyseniz yani 46 level 6 barbarlardan 5 tane kesmeniz gerekiyor. 60'ar 70'er AP'den çok AP istiyor. Barbar kalesi kes görevi var. Bu ise arkadaşlar ilk başta düşük level kaleler olduğu için az puan veriyor. En az 3 tane kesmemiz gerekiyor. Ve bir tane görev yapmak için 3 barbar kalesi de 900 AP götürüyor bizden. Bu da oyunda bizi bayağı bir geri düşürüyor. Yani AP'niz yoksa Kahraman Marşı KVK'sında istediğiniz gibi oynayamazsınız. Elinizdeki sadece günlük AP ile 15 tane kale burcunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz benim taktiklerimle. Ve bir tane de gizli kahar yiyen görevi var arkadaşlar. Kahar da 200 AP istiyor. Kahar'ın kemik düdüğüyle kahar çağırıyorsunuz. Bunu muhakkak yanınızda en az 3-4 tane bulundurun. Hepsini hemen kesmeyin. Bu ufak bir hile. Kahar'ın kemik düdüğünü çağırdığınız zaman, kullandığınız zaman şehrinizin etrafına bir tane kahar geliyor. Ve onu kesmek 200 AP istiyor arkadaşlar. Oyunda sürekli size her yerden kahar gelecek. O kaharları da kestiğiniz zaman AP kazanacaksınız, kristal kazanacaksınız. Şöyle sistemden mesela kestiğim kaharı göstereyim. 57.000 kristal kazanmışım. Diğer başka türlü ödülleri de almışım. Bu kaharları nasıl keseceksiniz? Ben şu an şehrimin olduğu, şu an savaş alanında olduğumuz için Antik'te kalabalık ışınlandım. O yüzden gösteremiyorum. Normalde kaharı arkadaşlar şöyle daha boştaysanız, böyle bir alandaysanız kendinize kaharı çağıracaksınız. Mesela bu arkadaş diyelim kaharı çağıracak. Şu 7 level odunun yakınında bir yerde çıkacak kahar. Kaharı kendisini kesmek 200 AP iken barbara saldırmak Şöyle hemen gösterelim. 70 AP. Siz barbara saldırıp alan komutanıyla Kahar'a da vurduğunuz zaman ekstra 200 AP'niz gitmeyecek. Bu da sizi oyunda 200 AP'den kurtaracak. Ya da kaharları gücünüz yetiyorsa birkaç tanesi, 3-5 tanesini çağıracaksınız. Kendiniz de böyle duvar tarafı gibi çıkmaz bir noktaya verirseniz kaharların hepsi ön tarafa çıkar. Hepsini aynı anda gücünüz yetiyorsa çoklu şekilde kesebilirsiniz. AP'den tasarruf edersiniz. Birinci taktiğimiz Kahar'ın kemik düdüğünü barbar sayesinde alanla kesmekti. Bu sayede 200 AP yerine 70 AP'yi hem barbar kesip hem Kahar görevini yapmış olacağız. İkinci taktiğimiz ise, bu gerçekten bu oyunda taktik değil aslında, en önemli şey bence. Araştırmada arkadaşlar, ya araştırmada ben her zaman videolarımda, önceki videolarımda da söylemiştim ama paklar ve kültürel alışveriş adlı iki tane araştırmamız var. Bu iki araştırmayı yapabileceğimiz maksimum yapmak. KVK'da evet savaştığımız için başka şeyleri yükseltiyoruz ama öncelikle paklar ve kültürel alışverişi maksimum yapmak. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar paklar biz görev yaptıkça kazanılan kristali artırıyor KVK'da. Kültürel alışveriş de bizden kale burcu görevlerinden gelen deneyim puanını artırıyor. Şöyle örnekleyebilirim. Kale burçlarında ben o ikisini maksimum yaptığım için barbar kesmek bana 200 kalp veriyor. 18.000 kristal veriyor. Siz bunları yarım yaparsanız şuradan 120 kalp alırsınız. Buradan 14.000 kristal alırsınız. 13.000 kristal alırsınız. Bu barbar kesmek de ortalama bir görev. Yani mesela şöyle örnek vereceğim. Barbar Kalesi, Kahar'ın kemik düdüğü daha fazla kristal veriyor. Kıta itmek 45.000 kristal veriyor mesela bende ve 600 kalp veriyor. Barbar kale burçlarında kristal çalışma hızımızı artırmamız için bakın şurada kristal üretim madenimizi 25 yaptık ilk gün ve kristal çalışma hızım benim artık %183. %50 aldığımız VIP paketten geliyor. KVK boyunca bize 46 paketten geliyor. 133'te kale burcu görevlerinden gelmiş arkadaşlar. Bunu kale burcu görevleri yaptıkça bu sayede kristal çalışma hızımız artıyor. Her komutanın kale burcu verdiği çalışma hızı aynı değil. Sarılarınki daha yüksek, morlarınki daha düşük. Sarıların da kendi içinde ayrılıyor. Kimilerinki daha yüksek, kimilerinki daha düşük. Siz paklar ve kültürel alışverişi doğru zamanda yükseltirseniz kar topu etkisi sayesinde, yani size şöyle örnek vereceğim. Ben günde 15 tane görev yapıyorum ve ortalama 20.000 kristal kazandığımızı düşünelim. 300.000 kristal kazanacağım. Siz 20.000 yerine ortalama 12.000 kristal kazanırsanız 15 çarpı 12 180.000 kristal kazanacaksınız. Ben sizden 120.000 kristal fazla kazanacağım. Burada gördüğünüz gibi mesela level atlaması için ben de 1200 puan istiyor. Sizden de 1200 puan isteyecek mesela Herman görevi ya da herhangi bir kale burcu görevi. Ben her görev yaptığımda 200 puan alacağım ya da daha yüksek puan alacağım. Siz burada 120 puan alacaksınız, 130 puan alacaksınız. Ben kristal çalışma hızımı 7 level yaparken burada Herman görevi, ben burada herhangi bir kale burcunu 7 yaptığım zaman siz 6 yeni yapmış olacaksınız. Ben size her gün kristal çalışma hızında ve kazandığım kristalde fark atacağım için bu büyüyerek ilerleyecek. Bu da oyunda sizi etkileyecektir. Şu kale burçlarından tekrar şuraya gelmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ilk başta tüm kale burçları ulaşabildiğiniz zaman ufak hiledir. Bu şöyledir. Birinci seviyede 0 puan veriyor. Hemen ilk yapmanız gereken şey kale burçlarını seviye 2 yapmak. Seviye 2 yapmak genelde çocuk oyuncağı. Hani 2 görev yapıyorsunuz. 2 level oluyor genelde. 2-3 level. O yüzden hepsini 0, 1,5 puan kristal çalışma hızınızı artırırsanız bu sizi oyunda öne geçirir. Hemen başka bir kale burcunu göstereceğim anlamanız için. Bakın hepsinin bir leveli 0, ikinci seviyesi burada 2 puan veriyor. Yani ilk başta Zone 4'te kendiniz oyuna başladınız. 3 tane kaleye ulaştınız. 3 tane kale burcuna ulaştı koalisyonunuz. Hemen bir tanesini 6 level 7 level yapana kadar hepsini 2 level yaparsanız daha çok kristal çalışma hızınız artar. Bu oyunda yani 7'den 8'e atmak tansa, yani düşünün bak, YSG'yi 7'den 8'e atmak 2 puan verecek bana kristal çalışma hızı ve dünyanın puanını isterken 3 tane kale burcunu ben 3'ten 4'e atabilirim. Hepsinden ikişer puan alacağım. 3'ten 4'e atmakta gördüğünüz gibi 2 puan veriyor bana. Aynı puanı veriyor. Yani ilk başta hemen bütün kale burçlarını eşit artırın. Ondan sonra da size şöyle bir taktik vereceğim. Bakın bu YSG'nin %20 çalışma hızı var maksimumda. Ama size başka bir tane kale burcu göstereceğim. Martel. Evet. Martel'in kristal çalışma hızı %25 arkadaşlar maxladığınız zaman. YSG'nin %20'ye kadar çıkıyor. Martel'in %25. Bakın Martel 1400 puan istiyor. 6 levelde benim. Hemen şuradan bakalım daha eşit olsun. YSG de 6 levelde 1400 istiyor. Demek ki Martel ile YSG'yi fulllemek aynı puana sahip. İkisini de level atlatmak aynı derecede zor. Ama Martel bana daha çok puan veriyor. O zaman ben Martel'e daha çok yüklenmem gerekiyor. Burada bunu hesaplayın.
Bu da size ufak bir hile. Her KVK'da kale burçları değiştiği için sizler de gidin kale burçlarınızı maksimum çalışma hızlarına bakın arkadaşlar. Martel'e tekrar bakıyorum. 6 levelden. Bakın 7 levele atmak 2,5 puan veriyor bana. 11,5'dan 14'e geçmek. Evet, YSG'ye gelelim. Bakalım kaç verecek. YSG'nin 6 levelde çalışma hızı 10 iken 7 levelde 12. Yani ben YSG'yi 7 level yaparsam 2 puan çalışma hızım artarken Martel'i 7 level yaptığım zaman 2,5 puan artacak. İkisinin de istediği deneyim puanı aynı. Sizler de KVK'nızdaki kale burçlarına bakacaksınız. Hangisinin hangi levelde daha çok deneyim verdiğini bulacaksınız. Fark etmez bu. Her kale burcunun ünlü infosuna tıkladığınız zaman yazıyor. Ona göre kale burcu görevlerini yapacaksınız. Bu da size verdiğim minik bir taktik. KVK'ya girdiğiniz zaman Zone 4'tesiniz. Her yer sisli oluyor genelde. Benim size verebileceğim bir tane tavsiye de sis açmaya başladığınız zaman bir tanesini haritada yukarı gidin. Bir tanesini böyle sağ tarafa gidin. Bir tanesini de böyle çapraz orta gidin. Ondan sonra buradaki casusunuzu en sağa yollayın. En sağdaki casusunuzu ortaya yollayın. Böylece harita içinde kendi yürüyerek sisleri açmış olursunuz. Bir diye verebileceğim minik taktik ise kale burçlarına genelde deri bağışla gibi şeyleri yapmayın arkadaşlar. Çünkü deri bağışlamak, bu görevleri elinizden geldiğince değiştirin. İşinize yarayan, güzel, kahar veren görevleri kesinlikle yapın ama burada malzeme veren, yani hayvan kemiği hariç sizden isteyen görevleri genelde değiştirin. Çok fazla değiştirdiğiniz zaman eninde sonunda değişiyor. 10 dakikada bir yenileniyor. O yüzden kale burçlu görevlerinizi yaparken zamana yayın. T5'ler için verebileceğim ufak bir minik taktikse ben bakın 1800 tane T5 bastım. Bu 1800 T5'i basmamın sebebi 1,5 gün istiyor ürün aldığım zaman. 1,5 gün sonra 3 barakadan işte 1800-2000 T5'i çıkarıyorum ve buradaki 110.000, evet ve arkadaşlar burada 110.000 puan kıta iterek 110.000 puan al dediği görevi yapıyorum. 2 günde bir hız kullanmadan bu tarz büyük görevleri yapabiliyorum. T5'ler için, arkadaşlar için buradaki askerleri 2 günde bir basmak önemli. Ya da daha da farklı bir şey söyleyeceğim sizlere. Vali oynuyorsunuz ya da etkinlik oynayacaksanız arkadaşlar 110.000 asker bas görevi geldiyse ya da 50.000 güç yükselt görevi diyelim. 110.000 asker bas ya da 50.000 gücünü yükselt, puan kazan. Bu görevler geldiyse bu görevleri biriktirin. Diğer kale burçlarına gidin. Yani bakın ben bunu yapmıyorum.
Ne yapıyorum? İnşaat basarım diye inşaat görevini de yapmıyorum. Başka kale burcu görevlerine gidin. Barbar kesin, barbar kalesi kesin, kaynak bağışlayıp valinizin geldiği gün 15 tane kale burcunuz var ya, sürekli asker basacaksınız. Seçtiğiniz bütün görevler güç artırma ve asker basma olsun. Bu sayede maksimum kristal kasabilirsiniz. Bu da son minik taktiğim olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.